Yayınımız başladı.
Yayınımız başladı. Bir tarafta Fly Paparazzi,
Ortak yayına. Bir tarafta da The Cine Reporter mı, The Magazine Reporter mı?
bir taraf yok Sine Reporter.
Ha, The Cine Reporter çünkü diğerine gelmedi daha.
Henüz Magazin Reporter'a gelmedik.
Diğerine gelmedi. Henüz 0 kişiyiz arkadaşlar.
Evet.
Gelmenizi bekliyoruz.
Kış tekrar geri geldi. Gözünüz aydın. Biz de eski günlere geri döndük.
Heh.
Bu doğal yaşam merkezinden canlı yayındayız. Durup dururken nereden çıktı bu canlı yayın?
Evet, artık canlı yayınlarımızı sık sık yapmaya karar verdik. Gelir gelmez hemen bir like attı. 2 like oldu. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Başladık canlı yayınımıza. Herkese merhabalar. Şu anda neler yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben çok güzel böyle su sesinin çıktığı bir yerde sizinle sohbet muhabbete geldik. Dedikodu yapmaya geldik. Yine Kerem'le Aynur merhaba yazmış. Hoş geldin Aynur. Yine böyle bir dedikodu yapalım. Çekiştirelim böyle. Kimi çekiştirelim?
Düşündük Hande ile Kerem.
Zeynep Okutan Hanker yazmış. Aynur kalp atmış bize. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Attığınız like'lar için de 25 tane like'ımız bile oldu.
Oo.
Evet. Başlıyoruz dediğimiz gibi. Abi sonuna kadar Hanker yok diyordum. Sonuna kadar Hanker yok diyordum. Rapist. Ama artık var. Çünkü ikisi de itiraf etti. Ve dolu dizgin çok güzel bir aşk yaşıyorlar. O yüzden ben de onların aşk yaşadığına artık inanıyorum arkadaşlar.
Ben inanmıyorum hala.
Ama The Cine Reporter başka bir kanaldan arkadaşımız halen inanmıyor. PR olduğunu söylüyor ama ben artık inandım. Ha, PR var mı? Bilemiyorum. Yani PR var mı yok mu? Ama şu anda güzel bir ilişkileri var.
Ya bak sana bu işlerin tarihçesini söyleyeyim mi? Hollywood'dan tut da Yeşilçam'a kadar birçok rol arkadaşı zaman zaman evlilikler de yapmış.
Evet. Evet.
Ama hiçbirisinin evliliği de yürümemiş kolay kolay.
O yüzden bence büyü bozulmasın. Evlendirmeyelim biz ya. Hande ile Kerem'i. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Ha, şu anda çok fazla dizi olmadığı için dizileri de tuttu gibi görünüyor ama
Evet, dizileri fena değil ama şöyle, evlilik kolay bir şey değil. Bence hiç evleneceklerini tahmin etmiyorum. Özellikle bu sene. Ayça Ayşin Turan, Alp Nevruz. Evet, onların çok güzel bir yeni projesi başladı. Arkadaşlar yani benim fikrimi sorarsanız onun reytingleri biraz zor. Yani hem Alp Nevruz'un hem de Ayça Ayşin'in birlikte rol aldığı dizinin reyting alacağına ben çok ihtimal vermiyorum. Madem sordunuz, araya onu da sıkıştırmış olduk. Dediğim gibi arkadaşlar, bir evlilik
ben sanmıyorum olacağını.
olursa hangisi, evlilik mi?
Yani evlilik olmaz. Olsa bile o da reklam evliliği olur. Yani Türkiye'de
Reklam evliliği biraz zor olur. Yani bence severseler yani olur.
neden? Olmadı mı hiç Türkiye'de?
Çünkü evlilik gerçekten kolay değil. Bunun reklamı yapılması çok zor.
Ama ne olacak? Altı üstü
İyi yayınlar Mehmet abi demiş Sefa. Teşekkürler kardeşim.
kağıt üzerinde bir evlilik.
Nana, hello Nana.
Yani ne olacak ki?
O yüzden ben evlilikleri, yani PR amaçlı evlilik olacağını ihtimal vermiyorum. Good night demiş. Where are from? Why good night? It's not good night. Good evening.
<laughs> Good afternoon diyebilirsin.
Good afternoon or good evening you can say.
Good afternoon.
Arkadaşlar 5 like atmışız. Teşekkür ediyorum bu güzel like'larınız için.
Evet. Evet, like'lar gelsin.
Evet. Bu arada eğer bir evlilik söz konusu olursa muhakkak ve muhakkak seneye olur arkadaşlar. Bu evlilik teklifi seneye olur. Yanındaki hiçbir şekilde inanmak istemiyor. Abi niye? Demiş. Bu soru sana geldi.
Bana mı demiş?
Evet. İnanmak istemiyor hiçbir şekilde.
Ben çünkü inanmıyorum.
Great view demiş.
İnandırıcılık bir tarafı yok.
Great, great view demiş. Thank you.
İnandırıcılık bir tarafı yok.
It is a park in Istanbul. It is really nice view.
Yani gerçek olsa da evlilik olayına inansak ama yani bu reklam evlilikleri bence izleyiciyle dalga geçiyorlar.
Hanker'i mi bekliyorsunuz? Hayır Yaren. Şu anda Hanker'den bir ses seda yok. Biz İstanbul'dayız. Bakın şöyle.
Hiç ciddi bir tarafı yok.
Yağmurlu bir hava var İstanbul'da.
Dizi ilk bölüm bitene kadar hiç sevgili olduklarını falan paylaşmadılar.
Sohbet muhabbet ediyoruz. Yani en çok inanmayanlardan biri. Abi iyi yayınlar, neresi orası? Kaan Arabul.
Dizi bitti.
Kaan'cığım burası İstanbul Beylikdüzü.
Maldivlere gittiler, geldiler. Haydi sevgili oldular.
Beylikdüzü'nde havuz başındayız böyle.
Niye?
Güzel.
Çünkü dizi yeni sezona başlıyor.
Hafif de yağmur yağıyor.
Yani hiç inandırıcı değil.
Hanker 10 ay sonra evlilik var.
Bence Kerem Bürsin hala aklı Serenay Sarıkaya'da.
Yani olabilir arkadaşlar. Şöyle olabilir.
Serenay Sarıkaya'nın da aklı Kerem Bürsin'de olabilir.
Nice one. Thank you. Evlilik muhabbetini 10 ay sonra olur yazmış.
İster inanın, ister inanmayın.
Bence olursa seneye olur. Ama artık umarım bir birliktelik devam eder.
Ben fikrimi söylüyorum. Ama maalesef gerçekler böyle.
Hanker Şile'de sette. Doğrudur, doğrudur Tuğba'cığım.
Sizce de öyle değil mi?
O yüzden şu an sette falan değiliz. Biz de Beylikdüzü'ndeyiz. 8 tane like. Teşekkür ediyorum güzel like'larınız için.
Sizde nedir Fly Paparazzi durum?
Vallahi biz sohbetimiz, muhabbetimiz devam ediyor. Evlilik ama Serenay'ın aklı onda değil demiş.
Bence onda haklı.
Kaan'cığım yani Serenay'ın aklı bir karış havada şu anda, bence de değil. Şu anda Türkiye'nin en zengin adamıyla birlikte, hatta fotoğrafları çekildi Marmaris'te.
Hayır, aklını
Şu anda sanırım, emin değilim ama Serenay'ın aklı orada şu anda. Bence unutmuştur. Çağatay'ı da unutur.
yok. Serenay Sarıkaya Kerem'i unutmaz.
Kerem Bürsin'i de unutur.
Neden biliyor musun? Bak
Herkesi unutur yani şu anda.
Kerem birçok erkek oyuncudan daha farklı. Niye biliyor musun? Çocuğun hayatının bir kısmı Amerika'da geçti.
Amerika'da geçmiş. Evet, evet.
Dolayısıyla ya tabii ki oradaki insanın görgüsü başka oluyor.
Görmüş geçirmiş bir çocuk. Muhteşem bir İngilizcesi var. Çok güzel İngilizce konuşuyor.
Hayat tecrübesi başka oluyor. İngilizce deyip geçme. Dil bilmek çok önemli bir şey.
Çok önemli ama nedense uluslararası bir filmden hiçbir zaman teklif alamadı. Yani ben de onu çözemedim. Muhtemelen oyunculuğu çok beğenilmiyor.
Ya
Yolun çok başında olduğu için.
yok zaten oyunculuk konusunda ben kesinlikle onay vermiyorum. Yani Yani Türkiye'de oynayabilir.
Evet. Türkiye standartlarında normal.
Ama yurt dışında oyunculuk yapmak öyle çok kolay bir iş değil.
Doğru, doğru. O yüzden teklif gelmiyor değil mi?
Bir kere gel gelmez.
Bizim Türk ünlülere, İngilizce bilen Türk ünlülere Haluk Bilginer haricinde doğru dürüst hiçbir teklif gelmiyor anladığım kadarıyla. İşte bizim ya Türkiye'de öyle gidiyor. Güzel de paralar kazanıyorlar.
Ya, ya mesela Cem Yılmaz İngilizcesi fena değil ama yurt dışından gelmez.
Evet.
Çünkü neden diyeceksin?
İşte Serenay ister Murat hiçbir fark etmez. Hanker çok seviyor birbirlerini.
Yok yok, inanmayın.
Lütfen saçma sapan haberler çıkarmayın.
Sevgi falan yok.
Türkiye'nin en iyi kadın oyunculardan ilk 3 tane Ezgi Mola kesindir. Arkadaşlar Ezgi Mola düne kadar unutulan bir oyuncuydu. Komedyen, komedyen diye geçiyordu ama Ezgi Mola son dizisinde muhteşem oyunculuğu ortaya çıkmış oldu. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, yani gerçek bir oyuncunun gerçek iyi bir oyuncu olmasını görmemizi sağlayacak tek olay dram arkadaşlar. Dramda oynaması lazım. Yani romantik komedi, korku filmi vesaire değil. Olay dramda bitiyor arkadaşlar. İşte Ezgi Mola da sırık atladı yani bunda.
Türkiye'deki oyuncuların yetişmemesinin bir nedeni de bize senarist yok.
Evet yani
Senaryo olacak ki oynayacaksın.
kesinlikle. Zeynep Okutan Serenay Sarıkaya yazmış. Peki size soruyorum, ben soruyorum. Serenay'a mı yakıştırıyorsunuz, Hande Erçel'e mi yakıştırıyorsunuz? Kerem Bürsin'e. Çünkü bu soru çok fazla var.
Serenay'da star ışığı var. Bak bak, Serenay'da star ışığı var.
Evet, evet.
Hande'de yok.
Gerçekten Serenay ama yılların oyuncusu Serenay. Dünkü gündüz canlı yayınınızda Nilperi Şahinkaya ile Kerem'in adı çıkar dedi. Arkadaşınız Nilperi'nin sevgilisi de çok samimi arkadaşlar.
Yıldızı parlak.
O yanlış söylemiştir.
Serenay'ın yıldızı parlak.
Doğru söylüyorsun. O dünkü arkadaşımız başka biriydi. Gazete Mak'tı o.
Ha.
Hande Erçel tabii ki. Yaren demiş Hande Erçel'e çok yakışıyor demiş Kerem Bürsin.
Ya ikisi de genç, yakışıp yakışmaması mesele değil.
Tabii ki de Hande Azim Hande'ye yakışıyor demiş.
Biz yakışmayı konuşmuyoruz. Bizim için şu anda kıstas, benim için en azından oyunculuk ve gerçekler.
Evet yani oyunculuğa baktığımız zaman gerçekten Serenay çarpı 3 gibi bir şey yani.
Tabii canım, Hande Erçel bana göre henüz daha oyunculuğun başında.
Ama ya başında şöyle 3-4-5 senelik oyunculuk desek Hande Erçel'le zaten en az 10 senedir bütün dizi ve filmlerde Serenay var yani.
Ya bak şimdi Kerem Hande'nin bir tık üstünde oyuncu olarak.
Evet.
Hande'nin reyting almasının sebebi genç kız olmasının, güzel olması.
Güzel olması, sempatik olması.
Tabii ki. Mesela aynı dizide Serenay Sarıkaya oynasaydı iş daha farklı olabilirdi reytinglerde.
Şimdi Tuğba biraz kızmış, şöyle demiş, Hande birlikte neden şimdi Serenay'la kıyaslıyorsunuz? Hande yapmayın falan filan demiş.
Ya birlikte olabilir de.
Arkadaş yani konu konuyu açıyor, o yüzden bir kıyaslama yapmamız önemli yani.
Tamam da yani ne şey yapalım? Aa çok güzel, tamam.
Bana göre en iyi kadın bir Merve Dizdar, iki Funda Eryiğit'tir abi. Kaan'cığım şimdi sen izlediğin dizilerden dolayı buna karar vermişsin ama o kadar kolay değil.
Şunu söylemek çok kolay olur.
Yani Merve Dizdar daha çok yeni, yani çok yeni gördük oyunculuğunu. Arda gelmiş. Arda Beta hoş geldin, merhaba.
Mehmetciğim, şunu söylemek çok kolay. Hande ile Kerem iyi çift.
Bu zaten herkesin söyleyebileceği normal bir şey. Yani enteresanlık yok.
Evet.
Burada enteresan olay ne? Hande Erçel'in, Kerem Bürsin'in yani Serenay Sarıkaya'ya halen ilgi duyuyor veya duymuyor meselesi veya Serenay'ın daha iyi oyuncu olması.
Burcu Biricik iyi bir oyuncu arkadaşlar. Bu arada bir sorumuz daha var. Bir an Damla Yılmaz'ın sevgilisi var mı?
Bence bir 50 süre sonra Serenay'la Kerem tekrar bir araya gelebilir yani.
Yeni dizisi var mı? Araştıracağım senin için, söz araştıracağım onu. Abi Hande Erçel'in oyunculuğu bence çok güzel.
Gelmemesi için hiçbir neden yok.
Yani ünlü olmasını sadece güzelliğine vermeyin.
Ben şu anda Hande Kerem birbirini çok ciddiye almıyorum.
Azimcim yani şöyle ünlü olmasını güzelliğin etkeni var.
Yani birkaç ay sonra biterse şaşırmayın.
Yoksa dizi senaryo kötü bence.
Bak bugünün tarihini atın.
Başta Hanker yok diye canlı yapıyordunuz. Şimdi de Hande Serenay mı?
Bugün 18 Haziran mı?
Çok saçma. Tuğba'cığım sen çok olumsuzsun.
Evet.
Ben onları çok yakıştırıyorum diye söylemiştim.
Neyse, daha fazla bunun üzerine söyleyecek ben laf bulamıyorum.
Abi Çağlayan Yeşilçam projesini nasıl buldun? Daha izleyemedim.
Ve yayını da kapatıyorum.
Yeni bir haber var mı?
Bence daha fazla konuşmaya gerek yok.
Konuşuyoruz. Yeni yeni olayları konuşuyoruz. Mehmet Ali Erbil, Seda Sayan kavgasını konuşuyoruz.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Yani Türkiye'de magazin gündemi kolay kolay bitmez arkadaşlar. Sürekli yeni haberler çıkar. Bakın son kavga mesela Seda Sayan'la Mehmet Ali Erbil birbirlerine inanılmaz çirkinleştiler. Ve ikisi de birbirinden geri vites yapıp özür dileme değil de sanki biri devreye girmiş de zorla onlara story attırmış gibi bir hal oldu. Takip ediyor musunuz bilmiyorum. Ben eminim takip etmiyorsunuzdur Mehmet Ali Erbil, çünkü sizin dönemin sanatçıları, ünlüleri değil. Sizin ben tahmin edebiliyorum kimler olduğunu. Alp Nevruzlar, Alina Bozlar vesaire vesaire. Bence siz çok olumsuzsunuz. Hep hangi bir şey yapmak istiyorsunuz. Onu konuşuyoruz. Abi yarın Nişantaşı AVM önünde ünlü görür müyüz? Senden alalım haberleri. İnşallah. Uzun zamandır gitmedim o taraflara da. Çünkü İstanbul'a yaz geldikten sonra ünlülerin çoğu sahillere indi. Ege'ye indi, Akdeniz'e indi. O yüzden artık Nişantaşı'nda çok az ünlü kaldı arkadaşlar. Sefane demiş, Nobre abi gece yayın var mı değil mi düzenli olarak? Vallahi artık ara ara geceleri de canlı yayına gireceğim. Dün biraz katılımımız azdı. Ama olsun, hiç sıkıntı değil. Yine de canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Çok da farklı konular, gündeme dair çok farklı konular konuşacağız bundan sonra. Ama sizinle sohbet muhabbet etmek tabii ki çok güzel. Yarın gelecek misin abi Nişantaşı'na? Kaan'cığım belki yarın gelirim. Şu an net bir bilgim yok. Yarın cumartesi her yer çok kalabalık oluyor. Özellikle de İstanbul trafiği ölüm yani, gerçekten ölüm. Hande Erçel takip ediyor. Kimi takip ediyor bilmiyorum. Yazar mısın Zeynep'ciğim? 13 tane like. Like'lar için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel bir manzara eşliğinde sizinle sohbet muhabbet ediyoruz. Dedikodu yapıyoruz. Magazin gündemini konuşuyoruz. Magazin gündemi her zamanki gibi çok hareketli. Farkındasınız siz de. Ama bu ara mesela ben Hande ile Kerem'in aynı anda bir canlı yayın yapmasını bekliyorum. Birlikte bir canlı yayın yapmalarını bekliyorum. Bayağıdır yapmıyorlar. Artık şart oldu gibi gözüküyor.
En yakın zamanda Hande ile Kerem'den bir canlı yayın bekliyoruz. Kerem Bürsin Tolga Sarı'dan takip ediyor. Tolga Sarıtaş demek istedim sanırım. Tolga Sarı değil. Doğrudur, doğrudur. Ama Tolga Sarıtaş iyi bir oyuncu arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Hatırlıyor musunuz? Güneşin Kızları'nda da Tolga Sarıtaş ve Hande Erçel birlikteliği çok konuşuluyordu. Çok yakıştırmalar yapılıyordu. Ama onlardan hiçbir şey çıkmamıştı. Şimdi aynı yakıştırmaları Sen Çal Kapımı dizisinde Kerem'le Hande için söylendi. Ama amaca ulaşıldı burada. Burada amaca ulaşıldı. Hande ile Kerem aşk yaşamaya başladı. Abi ismimi okur musun? Arda Betat. Okuyorum tabii ki. Neden okumayalım? Ardacığım sen nereden katılıyorsun? Siyah İnci'ydi. Evet doğru. Arkadaşlar bu arada hangi şehirlerden, ülkelerden katıldığınızı da yazarsanız seve seve buradan anons ederim. Bence bilmeden Hanker hakkında konuşana da kadar keşke sen de gitseydiniz de çekseydin. Şimdi diyeceksin ki seti almıyorlar. Vallahi gündem çok muhabirler arkadaşlar var. Yok arkadaşlar, senede bir kere setten bir görüntü alındı. Onun dışında hiçbir zaman setten görüntü aldırtmazlar. Çünkü önümüzdeki bölümlerin görüntüleri çekildiği için. Abi ben Ümraniye'deyim. Ümraniye'ye çok selamlar. Birkaç gün önce oradaydım. Sabiha Gökçen Havalimanı'na gittim. Oradan da Ümraniye'ye uğradım. Gerçekten mi evleniyorlar? Zülfücüm yani evlilik sorusu soruldu. Hande Erçel'e çok sert bir cevap vermedi. Geçiştirdi soruyu. İşimizi yapıyoruz vesaire dedi. Abi işinde en iyisin valla. Teşekkür ederim Halil. Halil Yıldırım kardeşim. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bu kanalda yakında daha da güzel işler göreceksiniz. Çok güzel projelerimiz var. Bakalım hayırlısı diyelim. Neresinde abi Ümraniye'nin Cam Park mı? Cam Park değil, oraya değil. Arabayı servise getirdim arkadaşlar. Orada bir arabam arızalandı. Servise getirmiştim. O kadar fanlar gidiyor ki sete, hepsi Hanker'le foto paylaşıyor. Arkadaşlar fanların gitmesi farklı, magazincilerin gitmesi farklı. Ela Su selam yazmış, hoş geldin. Abi ben Konya'danım. Arda Beta, Konya'ya selamlar. Şimdi az önce bir belgesel projesi vardı. Yanımdaki arkadaşın Konya'da çekecekler sanırım. Konya güzel bir şehir. Bütün şehirlerimiz çok güzel. Hepsini ben çok seviyorum. Türkiye'de birkaç tane şehir kaldı gezmediğim. Onları da inşallah en yakın zamanda göreceğim. Kafaya taktım yani. Kahvemizi aldık böyle. Geldik şöyle oturduk. Marka göstermeyeyim. Şöyle.
Yok zaten içindeki <laughs> Amerika'dan gelen kahve.
Aynen, aynen. Hanker nerede? İnşallah. Abi TV8'de çalışırken mi rahatsın? Şu anki sadece kendi işini, kendini görmekten mi memnunsun? Vallahi şu an kendimden o kadar özgür ve rahatım ki. Çünkü arkadaşlar şimdi şöyle, TV8'de çalışırken o kadar çok, Yaren Almanya'dan, Almanya'ya çok selamlar. TV8'de çalışırken o kadar çok müdürüm vardı ki anlatamam size. Bakın Acun benim patronum. Arkasından magazin müdürüm patronum, istihbarat şefim patronum, programlar müdürü patronum, Biliyorsunuz şeyin Acun abinin yardımcıları var. Onlar patronum. Acun Medya'da yöneticiler var. Onlar patronum. Herkes patronumdu benim. Yani inanılmaz böyle reklam müdürü bile beni arıyordu bazen arkadaşlar TV8'deyken. O yüzden gerçekten <laughs> yani hakikaten sıkıntılıydı yani orası. Ama güzel, memnundum yani orada çalışmaktan da memnunum. Hande Erçel ve Murat Akdoğan hala birbirlerini Instagram'dan takip ediyorlar mı? Hemen gir bak canım benim, hemen gir bak. Bence ediyorlar. Sanırım ediyorlar birbirlerine. Merve Dizdar boşandığı doğru mu? Öyle söylentiler var. Şunda sen, Sunda set Alede mi? Anlayamadım. Murat Akdoğan sevgilisi var mı? Arkadaşlar son dedikodu Hande Erçel'le olduğu için biz o zamanlar araştırmıştık. Ama şu anda no name birisiyle birlikteyse bilemiyorum arkadaşlar. Çok da önemli değil bizim için Murat Akdoğan. Şimdi Acun Hanker'i almak istiyor ya dijitale ya da Kabala. Bakalım kabul edecekler mi? Vallahi bence bu proje bittikten sonra Acun'un teklifini kabul edecekler. Set Şile'de mi? Evet, şu anda Şile'de çekiyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi eğer Sen Çal Kapımı final sezonu yaparsa ondan sonra bence Hande Erçel'le %100 çalışacak arkadaşlar bence Acun. Abi Farah biri yorum atmış, o da mahkemeye vermiş. Ne düşünüyorsun? Vallahi bu aralar Farah Zeynep Abdullah çok alıngan olmuş ya. Yani gereksiz yere alıngan olmuş. O yüzden bilemiyorum ya. Abi ben de YouTuber'ım demiş Arda Beta. Ne güzel, bol şans kardeşim. Kolay gelsin sana. İnşallah büyük paralar kazanırsın. Şöyle söyleyeyim. Yani gereksiz arkadaşlar, eğer bir yorumu okuyup bir ünlü kalkıp da onu mahkemeye veriyorsa bence gereksiz ya. Ben olsam sadece engellerim. Yani bana olumsuz, çünkü gerek yok arkadaşlar. Şimdi o belki küfretmiştir, belki hakaret etmiştir. Bilemiyorum o yorumla ne olduğunu tam şu anda hatırlayamadım ama bence mahkemeye vermek gereksiz. En fazla engellersiniz, olur biter. Çok sık sizi rahatsız etmeye kalkarsa da mahkemeye verirsiniz vesaire. Sizce Kerem ve Hande yakışıyor mu? %100 yakışıyor. Ben çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada like istiyoruz, like istiyoruz. Bol bol like atarsanız çok sevinirim. 16 tane like'ımız oldu. Güzel bir canlı yayın oluyor şu anda. 18 dakikadır sohbetimiz, muhabbetimiz devam ediyor. Acun akıllı adam, hep PR'ı yüksek insanlarla proje yapıyor. %100 haklısın Kaan'cığım. %100. Nerede PR'ı yüksek sanatçı, ünlü varsa hemen yanına alıyor ama YouTuber'lar da patladı tabii. YouTuber'larla iş yapamadı. Hande ve Kerem arkadaş bile olamaz. Dizi bitsin takipten çıkarlar diye iddia eden biri olarak ilişkilerine inandığını halde şimdi bu duruma ne diyorsun? Başta çok iddialı konuşmuştum arkadaşlar. Ama ikisi de ilişki yaşıyoruz itirafından sonra bize de çok bir şey söylemek düşmüyor yani artık sonuçta ilişki yaşıyorlar artık arkadaşlar. Aynen öyle abi demiş.
Çünkü artık bir ilişkileri var ve bunu her yerde de söylüyorlar. Bunu söyledikten sonra da ben halen ilişkileri yok diyemem artık. Çünkü birinci ağız onların ağzı. Acun'un teklifi nedir? Acun muhtemelen Exxen'de valla bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Acun'un teklifini boş verin. Hande'yi kabul ederse Acun da onu kabul eder. Doğru mu? Yani Hande desin ki beni Survivor'a götür, okey der. Dizi yapayım, okey der. Exxen'de okey der. Her şey okey. MasterChef okey der. Yani Acun şu anda teklifi yok. Sadece teklifleri var. Hande hangisini kabul ederse. Bence Kerem'den çok Hande'nin peşinde Acun.
Tabii canım.
Yani Kerem Bürsin'den çok Hande Erçel'in peşinde. Çünkü Hande Erçel biliyor. Şimdi bir tane İspanyolca mesajımız var.
Hablas İspanyol.
Me gusta la novela mucho espresso gulepenga en España besos desde Espanasa. I don't understand.
Ya ablam ya
Can you write English please? Because I don't understand what you writing in Spanish. Sorry. Sorry Carmen. Devam ediyoruz. Hadise'nin son şarkısından Kaan Yıldırım'a bir göndermem var. Yok canım ya. Öyle göndermeler falan yok. Bunlar aylar önce yapılan şarkılar. Daha ayrılık bile yoktu aralarında. Takipten çıkma da yoktu. Onlar şarkı, yani bir gönderme söz konusu olmamalı. Çıkan haberlere de inanmayın. Acaba şarkıda bir göndermem var. Bizim magazin basının en çok sevdiği başlıklardan biridir onlar. Hadise Kazan ne zaman barışır? Hadise ile Kaan ne zaman barışır diyor.
Karışmam.
Şöyle arkadaşlar, şimdi yeni bir şarkısı çıktı. Demet Akalın da dediği gibi PR yapıyor Hadise. Hakikaten çok acayip bir sert bir açıklaması oldu. Beni bile şaşırttı vallahi Sait yani.
Ne dedi?
Beni bile şaşırttı. Yeni şarkı mı çıkıyor Hadise'nin? Ayrılık haberleri PR mı falan filan tarzında böyle hakikaten sert bir açıklamaydı. Devam ediyoruz. Hayır Hanker birlikte istiyormuş. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim Zülfücüm. Şile'de nerede çekiliyormuş abi? Ava'da mı? Ya Şile zaten küçücük bir yer. Yani bellidir onların çektiği yerler. Küçücük bir yer. Ava'da da zannetmiyorum Ava'da olduğunu. Şile merkez sahil kenarında da olabilir. Tek gerçek magazinci sensin Mehmet abi. Teşekkür ediyorum Sefacığım. Vallahi seviyorum sizi. 18 tane like attınız. Giderek sayımız yükseliyor. 50 kişiye çıktık şu anda. Ben bu saatlerde çok fazla canlı yayınımız ilgi göreceğini tahmin etmemiştim ama vallahi ne güzelsiniz.
Kaç kişi oldu? O süper.
54'üz şu anda, 18 tane like. Like'ımız az. Like'ımız az. 19 oldu. Canları sağ olsun.
Herkesten birer kere like etmesini rica ediyorum.
Evet. Evet, şimdi diğer magazinci arkadaşlar, YouTube'çu arkadaşlar genelde video çekip öyle atıyorlar arkadaşlar. Montajlayıp öyle atıyorlar. Ama ben sevmiyorum o tip muhabbetleri. Ben sizinle böyle canlı canlı konuşmayı çok seviyorum.
Acaba Kiraz'ın kızı olduğunu bilecek mi? Takip etmiyorum. Kusura. Abi yurt dışına gideceğini söylüyordun. Ne oldu o iş? Vallahi vizemiz yok arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 senedir bütün konsolosluklar kapalı. Maalesef vize yok. Vizeler açılınca kafamda var yine bir yurt dışı. Yurt dışından çok güzel canlı yayınlar yapacağım size. Geçtiğimiz senelerde yaptım ama daha da güzel olacak inşallah bu sefer. Sizce Hande Erçel'in Instagram'daki bütün takipçileri gerçek midir? Kafa karıştıran rakamlar var arkadaşlar. Yani hepsi gerçektir diyemem. Çünkü bizim de kafamızı karıştırıyor bazen. Yani o rakamlar.
Ben söyleyeyim sana, gerçek olma imkanı yok. Niye diyeceksin?
Evet.
Türkiye'de televizyon dizi izleme oranı çok düşük.
Evet.
Yani
Kaan fake demiş çoğu.
tabii ki canım. Baktığın zaman görüyorsun zaten fake olduğunu.
Evet. Evet.
Yorumlara bak. Like'lara bak.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim. Her sanatçının birkaç sanatçı haricinde %20, %30'larda fake oranı var. Yani muhtemelen vardır.
Tarkan'da yoktur ben zannetmiyorum.
Yani Tarkan'ı bilmiyorum ama aşağı yukarı ortalamaya vurdu. En az %30 fake vardır. Yani 20 milyon takipçisi olanın en az 4-5 milyonu fake arkadaşlar. Abi doğru ya söylediklerin her şey. Teşekkür ediyorum. Gerçek olamaz hepsi. Çoğu ünlü takipçi satın alıyor zaten. Evet, şimdi YouTube'da sahte takipçilere karşı yeni bir durum söz konusu. Geçtiğimiz günlerde YouTube'dan da bana fake takipçiniz yavaş yavaş silmeye başlıyoruz. Lütfen panik yapmayın tarzında bir şey geldi, bir yorum geldi. O yüzden çok şükür benim bütün takipçilerim orijinal arkadaşlar. Hayatım boyunca bot satın almadım, almayacağım da. Abi korona bitecek mi? İnşallah bitse de kurtulsak. Ben aşı oldum.
Lütfen o konuya girme.
Sanırım aşı olmadan da bitmeyecek gibi. Vallahi en yakın zamanda iki sebep var. Bir, takipçiye göre beğeni düşük. Takipçilerle bassa aşı hepsi bot. Doğru söylüyorsun. Yani 20 milyon takipçisi olan eğer 2 milyon like alıyorsa onda bir sıkıntı var. Yani 20 milyona 2 milyon like bence çok az. Onlarda bir botluk söz konusu olabilir. 21 like olduk. 51 kişiyiz şu anda. Bir 64'ü gördük. 24 dakikadır canlı yayındayız. Güzel sohbetimiz, muhabbetimiz devam ediyor arkadaşlar. Vallahi son günlerde en çok konuşulan konu Mehmet Ali Erbil, Seda Sayan muhabbeti. Birbirlerine karşı inanılmaz. Abi Enrique Iglesias'la röportajın YouTube'da var mı? Vallahi YouTube'da var mı? Ya onu bulayım ben, yoksa da atayım. Neden bot basasın ya? Kendini emeklerinle yükselt. Kesinlikle, kesinlikle. Botlar hiç, hiç, hiç gerek yok. Şu an 74 bine yakın takipçimiz var ve hepsi organik arkadaşlar. Arkadaşlar 25 dakikadır canlı yayındayız. Teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir canlı yayın oldu. Eğer birkaç daha like'lar atarsak Ve abone olmayı unutmayalım. Bu arada yeni gelen arkadaşlar abone olmayı da unutmayalım. Teşekkür ediyoruz hepinize. Şimdilik bu kadar. Gece görüşürüz yine belki ya. Yine sohbet muhabbet ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Bye.